Of, hemen önümde, hemen önümde. Hadi hadi hadi. Lütfen güzel be. Lütfen. O da alacak, ben de alacağım. Geçer ki ben istesem. Ya senle geçmem abi. Sen git. Alana gideceğim ben. Hadi görüşürüz. Yani bununla yarışmamın bir mantığı yok şu anda. Ciddi anlamda. Giderken ben beş altı level öyle oldu ya bir önceki videoda. Lan dört olduk. yedi level çıktı dumandan. Almaya giderken yedi level aldı. Ben yenildim. Sonra dedim böyle hala adalete. Bu sefer gaz kesmeyeceğim. Bakayım nasıl gideceğim. Adam yedi seviye oldu ya. Funko ön kaldı. Bu da arka kaldı. Oldu ama. Of bak ben ne dedim abi? Ben ne dedim? Bazen ne arkadaşlar hislerinize güveneceksiniz. Güzel. Hiç yoktan iyi. Gel lan buraya. Bak ben bununla kapışayım şimdi. Beşim zaten. Bunu da geçeyim ben. Lan ufaklık. Çekil önümden. Oraya düşersen kaybedersin işte. Düşmemen gerekiyordu oraya. Uhu.
Turn around when it is safe to do so.
Direkt çıkabilirsin. Pes et lütfen. Uğraştırma beni.
Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp left.
In two hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Of. Bunu söylemedim de aklımda şimdi Audi S yedi verse falan demiştim böyle var ya. Güzel olur. Şimdi bak. Büyük ihtimal şuraya bir yere verecek. O yüzden benim şurada olmam lazım. Yani şunlardan birisini yakalamam lazım. Ters mes ama yakalayacağım onlardan birisini. Abi şurada şimdi. Sen yaşıyorsun. Sen kimle yaşıyorsun? Bununla mı yaşıyorsun lan? Yo, bununla yaşamıyorsun. Sen ay canım benim. Sen iki de vermişsin lan. Yo, gel gel bebeğim gel. Kaçma. Ecelin faydası yok. Aa, beşte vermiş.
In two hundred meters, turn left.
Bana verdi. Şaşırdım şu anda.
Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp left.
Pemitler mi var lan önümde? Pemit var da aralarından geçeyim. Bakayım. Evet, pemitlerin sonunda. Şu pemitlerden çarpmadan geçersem
In four hundred meters, turn left.
dumana yani iki level. Tamam, yenildi ya, onun kaçağı yok. O yenildi de. Evet, yedi oluyoruz biz de.
In four hundred meters, turn right.
iki level beklerken beş level'in çıkması da. Uf. Lan satsaydım böyle bir satış yoktu ha. Lan. Şimdi o buraya verdiğine göre bir dahaki alan da buraya verecek, biliyor musunuz mu? Tahminimce. O yüzden şöyle milletten biraz uzaklaşıp oradan geleceğim ben. Sen kaçsın? Beş seviye, önemli değil. Şaka maka yirmi sürücü var ha, öyle az da değil. Uhuhu. Çok güzel uçtum be. Adam on level Funko oldu, yapacak bir şey yok. Yine sağa verecek eminim de onda. Şurada bir tane adam var, şunu. Şunu, şunu yakalamam lazım.
Turn around when it is safe to do so.
Ama dostum sen... Ya abi. Hileci, hileciler sizi. Abi adam kendi yaşını da mahvetti, benimkini de mahvetti ya. Bir de güzel başlamıştım ha. Yetişemem ki, dümdüz yol. Köpek herif ya. Köpek herif ya. Köpek köpek.